Merhaba arkadaşlar, ne zamandır çekmeyi planladığımız dükkan vlogunu, dükkan gezi videosunu inşallah bugün çekeceğiz. Antalya'da inanılmaz yağmurlu, rüzgarlı, fırtınalı bir hava var. Şöyle bir gösterir misin abi? Bu arada buranın çarşamba günü, pazar günü. Allah pazarda tezgah kuran insanların da yardımcısı olsun inşallah. Önce bir dışarıdan başlayalım. Şöyle bir, normalde burası tel örgüydü. Yandaki spor salonuyla burayı bir tel örgü ayırıyordu. Biz burayı kapattık. Kompozit malzemeyle üzerine böyle bir giydirme yaptık. Burası çayımızı kahvemizi içtiğimiz, sohbet ettiğimiz bölümümüz. Sağ olsun takipçilerimiz sürekli hediyeler gönderiyorlar. Şu varilleri eski teknemi sattım, Atilla kardeşim hediye etti. Ona da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Şöyle bir şeyimiz var. Bu arada bakın, bu balık günlükleri artık benim yeni logom. Bundan sonra bunun tekstil ürünlerimizin üzerinde de göreceksiniz inşallah. Siz ne diyorsunuz? Sizce güzel olmuş mu? Benim çok içime sindi. Şuraya bir tane benim için çok değerli olan bir fotoğraf koydum. Biliyorsunuz binlerce balık fotoğrafım var ama bu benim hayatımın spin makinayla ilk orkinosuydu. O yüzden çok önemli bir yeri var benim için. Onu da oraya koydum. Bence gayet güzel, hoş bir ortam oldu. Bu köşe bize ait. Biz bu dükkanı kiraladığımızda burada korkuluk bile yoktu. Yani her şeyini tırnaklarımızla sabrederek, emek vererek yaptık. Yani şu dükkanın boşalmasını bekledim. Hava parası verdim. Eski sahibi çıkacakmış. 6 aylık peşin kira ödediği için bekliyormuş. Ona da hava parasını verdik. Yardımımızı yaptık. Allah'ın izniyle 3 katlı bir dükkan. Şu an altımız depo. Devasa bir depomuz var. Üst katta bir asma kat ve giriş katı. O zaman dükkana girebiliriz. Burası dükkanımız arkadaşlar. Şöyle kamış standlarımız var. Ben bu dükkanın sade olmasını istedim. Her şeyi her yerde, her üründen muadil 20 çeşit olsun istemedim açıkçası. Çünkü girdiğim dükkanlarda öyle oluyordu. Örnek veriyorum, bir levrek yakalayan bir maket balıktan bahsediyorum. 30 tane markanın muadil yemi var ve çok ciddi kafa karışıklığına sebep oluyor bu insanlarda. Benim markalarım belli. %90 oranla Cengiz Balıkçılık'la çalışıyorum. Belki ileride üzerine eklemeler, ilaveler olabilir ama bizim ürün portföyümüzde bütün avcılık stillerini kapsadığı için bir sıkıntı çekmiyoruz. Şurada kamış standlarımız, burada LRF kamışları, spin kamışlar, popping kamışları, shore jigging kamışları, slow jigging kamışları hepsi buraya sığdı. Yetti fazlasıyla, hatta yerimiz bile kaldı. Ama tabii ileride ne olur bilmiyoruz. Küçük küçük büyütüyoruz. Küçük küçük ilaveler oluyor her geçen gün. Şurada makine standımız var. Buraya okuma makineleri koyduk. Şu gördüğünüz siyah Cedros makineler. Son avlarımda izlediğiniz dev balık avlarında efsane bir ağır siklet, heavy duty makinesi, ağır görev makinesi. İşte Seymarlar, Alaris'ler, Inspire bitmişti. İnşallah her boyutu çok yakında tekrar gelecek. Burada okuma Tomcat'ler ve herkesin bildiği, tanıdığı benim eski avlarımdan okuma Azores Blue.
Komple metal gövde, yüksek draklı, çok güçlü bir makine. Hepsini tek tek saymak mümkün değil ama öncelikle sizi Can'la tanıştırayım. Can'ı zaten biliyorsunuz. Can kardeşim, biz seninle nasıl tanıştık?
Tesadüfen tanıştık.
Komşuyduk. Aynı mahalledeymişiz, komşuymuşuz.
Komşuyduk.
Binalarımız yan yanaydı. Öyle tanıştık. Dost olduk derken önceden online mağazamızın satış temsilciliğini yapıyordu. Şimdi de dükkanımızın, mağazamızın başına geçti. Zaten avlarla da tanıyorsunuz kendisini. Bundan sonra da sık sık göreceksiniz. Alanında uzmanlaşmış, her türlü açık disiplininde kalifiye bir adam. Kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bankomuz, bunu da Mete abime teşekkür etmek istiyorum. Kendisi benim üst komşum bu arada. Bütün bu raf işimizi, marangoz işimizi, şu arkadaki MDF işimizi o halletti. Serhat Aytoğlu da tasarımcımız, ona da çok teşekkür ediyorum. Yani işbirliğiyle çok güzel bir şey çıktı ortaya. Gördüğünüz gibi bankomuz, bilgisayarımız, İbrahim Şalvarlı'ya teşekkür ediyorum bunun için de. Bilgisayarcımız da odur Antalya'dan. Şöyle bir dükkan. Altta depo var. Kısaca bir depoya bakalım. Ondan sonra geleceğiz. Burada ürünleri tek tek sohbet edeceğiz. Ne kadar para harcadık dükkanı açarken? Paramız var mıydı hazırda? Nasıl yaptık bunları? Yani hem yeni dükkan açmak isteyenlere de belki tavsiye niteliğinde olabilir. O zaman bir aşağı inelim. Arkadaşlar burası depomuzun girişi. Çok geniş bir depomuz var. Şu demir parmaklıkları önlem amaçlı yaptık. Buraya asma kilit atıyoruz. 8 tane kameramız, alarm sistemimiz, sigortamız, her şeyimiz var ama yine de biz önlemleri maksimum seviyede yapmaya çalıştık. Oğuz kolay gelsin. Müsaade var mı?
Var var, buyurun.
Eyvallah. Bakın burada kamışlarımız var. Şurada da yani biliyorsunuz biz hem online mağazamız maviyüzgeç.com olarak hem de Balık Günlükleri Antalya Konyaaltı mağazası olarak hizmet veriyoruz. Burası bir nevi hem depomuz hem de online operasyon merkezimiz, değil mi? Şurada mesela şu gördükleriniz bizim ürünleri kargoladığımız kartonlar. Mesela bak şu arkada şeyleri görüyor musun? Bazuka şeklinde mesuraları. Bunlar da hassas LRF kamışlarını da bunlarla gönderiyoruz. Dükkanın geniş olması bizim için çok önemliydi. Bütün ambalaj malzememizi, paketleme malzememizi, her şeyimizi rahatlıkla aldı. Şurada çok geniş bir çalışma tezgahı var. Oğuz kargolama işlemlerini burada yapıyor. Burada bilgisayarımız, printerımız. Bakın bunlar faturalar. Bir nüshası müşteriye gidiyor, bir nüshası bizde kalıyor, bir nüshası muhasebeciye gidiyor. Burada da kullanıma hazır faturalarımız ama inşallah e-fatura sistemine de geçiyoruz. Bakın logolarımızı buraya da koyduk. Arkadaşlar ilk başta raflarımız İstanbul'daki eski depomuzdan getirdiğimiz raflarımız vardı. Şu arkada koyu gri gördüğünüz yerler. Daha sonra yeni raflarımızı da alarak burayı devasa bir depo haline dönüştürdük. İşte bütün yemlerimiz, maket balıklarımız, makinalarımız hepsi burada. Bunların tabii ki yerini en iyi Oğuz biliyor. Bu arada küçük bir anımı paylaşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Sene 1995, balıkçılığa yeni başladığım yıl. Oltam yok. İğnem, misinam, hiçbir şeyim yok. Böyle seyyar Değirmendere'de doğdum büyüdüm ben, Gölcük Değirmendere'de. Seyyar balıkçı tezgahların arkasına karışan misinaları atarlardı. Karışan çaparileri atarlardı.
Ben orada o misinaları kesip birbirine birleştirip o atık çaparilerin tüylerini kesip iğnelerini bağlayıp iskeleden balık tutardım. Gümüş, kefal, kaya balığı, lapin, bunlar benim hayatımın ilk balıklarıdır. Sonra mezgite, istavrite vesaire terfi ettik. Zargana tuttuk vesaire derken bunlarda yakalaması en zor olan balık da kefaldi. Ben buradan geldim. Hatta küçük bir anımı anlatayım. Bir gün böyle misinaları birleştirdim. Ucuna da iğneyi bağladım. O kadar heyecanlıyım ki gideceğim orada Abanozlar iskelesi diye bir iskele vardı. Abanozlar diye bir vapur vardı. O yanaşırdı Değirmendere merkezde. O iskeleye heyecanla balık tutmaya gidiyorum. Bu arada o kadar heyecanlıyım ki iğneyi falan da yolda bağlıyorum. Misina da hiçbir şeye sarmamışım. Arkamdan sarkıyor. İğneyi bağladım. Misinanın fazlalığını dişimle, siz kesmeyin tavsiye etmiyorum. Dişimle kesmek için şöyle ağzıma almıştım ki biri ayağıyla arkadan sürüklenen misinaya bastı. Ben de tabii heyecanlı heyecanlı yürüyorum. İğne ağzıma saplandı. Yani kendimi yakalamıştım bu şekilde. Nereden nereye? Buralardan sizin destekleriniz sayesinde ve çok çalışma, uykusuz uzun çalışmalar sonucunda böyle bir yere geldik. Şu an kendimi buğday ambarında gibi hissediyorum. O zaman bir tane iğneyi misinayı bulmak için sokaktan yerlerden toplardım. Nereden nereye? Destekleriniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada dükkanın ne kadara mal olduğunu da söyleyeyim size. Herkes bu konuyu merak ediyor olabilir. 42 bin lira bir yıllık kira bedeliyle beraber toplamda dükkanın açılışına, yani bu rafına, işte aydınlatmasına vesaire, işte şu gördüğünüz çubuklar var ya, o çubuklarına kadar 200 bin lira gibi bir para harcadım. İlk başta böyle bir param var mıydı? Yoktu ama o yüzden biraz yavaş açtık dükkanı. Önce online satışla başladık. İşte satıştan gelen kazandığımız parayla çok kısa sürede borçlarımızı kapattık. Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Tabii ki ama şöyle de bir şey var. Dükkana koyduğumuz mal çok ciddi milyona varan bir stoğumuz var. Tabii ki bu da şeyle alakalı. Biz Cengiz Balıkçılık'la yaklaşık 5 yıldır çalışıyoruz. Önceden gelen bir iş birliğimiz, iş devamı olduğu için ödemelerimizi zamanında yapıyoruz. Bir sıkıntımız yok ama normalde siz hiç bu işle alakası olmayan bir adam olarak bu sektöre girdiğiniz zaman sermayeniz olmadan bu kadar malı alamayabilirsiniz. Öyle de bir şey var. Ama emek verdikten sonra, hayal ettikten sonra her şey oluyor. Ben de ilk başta korkuyordum. Buradan Selçuk abime de çok teşekkür ediyorum. Selçuk abim kurdu online mağazayı, maviyüzgeç.com'u. Önce onunla ortak olarak başladık. En sonunda bir yerden sonra da bana devretme kararı aldı. Ve ben ortaklıktan ayrıldıktan sonra bu dükkanı açma şansı buldum. Öncelikle onun buralara gelmemde desteği çok büyüktür. Selçuk Ataç abime buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ayrıldığımız zaman, ortaklığımız bittiği zaman bile ben şahsen çok korktum. Yapabilir miyim? Üstesinden gelebilir miyim? Altından kalkabilir miyim? İşte bunun muhasebesi, ne bileyim işte çalışan giderleri üstesinden gelebilir miyim diye korkularım vardı. Sizin de destekleriniz sayesinde hiçbir sıkıntı yaşamadan buralara kadar geldik Allah'ın izniyle. İnşallah böyle devam eder.
Rafları tanıtmak istiyorum, malzemeleri göstermek istiyorum. Sizin bu videoyu izlerken çok keyif alacağınızı biliyorum. Çünkü ben kendi dükkanım yokken dükkanlarda gezip o malzemeleri tek tek dokunarak, elleyerek incelemeyi çok severdim. Çok güzel bir duygu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar Savage Gear TPE Swim Squid diye geçiyor. TPE malzemesinden oluşuyor. Bunlar çok derinde kullandığımız malzemeler değil. Melek gözüyle ya da çeşitli kurşun ağırlıklarla dibi indirebilirsiniz. Ama normalde örnek veriyorum şunu aldığınız zaman 100 metre derinliğe indirmeniz için çok akıntısız bir su olması gerekiyor. Şunu şöyle kısaca bir Can Bey, müsaade var mı açmaya?
Tabii buyurun. Kendi dükkanınız gibi Savaş Bey.
Sen bunu aynen. Sen bunu tekrardan paketlersin. Bakın TPE dediğimiz malzemenin özelliği arkadaşlar çok sağlam olması. Normal silikon malzeme hiçbir zaman bu kadar esnetemezsin. Şimdi kopup elimde kalıyormuş bir tanesi. Yani çok abartmıyorum ne kadar esnediğini bildiğim için. Ve şu gerçekçiliğe bakar mısınız? Ama sakın ve sakın bunu normal silikon malzemelerle, yapay yemlerle bir araya koymayın. O zaman eriyor. Bunu sadece TPE malzemelerle yan yana koymanız gerekiyor. Mesela bakın şu şöyle ayrılabilir gövde. Bunun içine ekstra ağırlıklar koyarak da bunu istediğiniz derinliğe indirebilirsiniz. Buradaki single iğneyi çıkarıp buraya bir tane üçlü iğne takabilirsiniz. Ya da bunun yerine bir tane çiftli asist iğne de takabilirsiniz bunun içine. Hepsini göstereceğim, anlatacağım. Şimdilik bunu buraya koydum. Bu yemin üzerine biz bir yem daha ürettik. Bu kendiliğinden ağırlıklı değil arkadaşlar. Bu da Savage Gears LB Swim Squid, yani loose body. Yani boş silikon şeklinde satılıyor. Bakın bu cuttlefish rengi, yani sübye rengi. Burada hem UV pink hem de super glow dediğimiz glow renkli bir modelimiz var. Green Eye modelimiz. Bu da brown diye geçiyormuş bu renkte. Bu da diğer modelimiz arkadaşlar. Bakın en küçükten şunu normal bir jigin üzerine köstek şeklinde de yapabilirsiniz. Fangri mercanı için ve çeşitli avcı balıklar için saymıyorum. Bununla levrek dahil her şeyi tutabilirsiniz. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Efsane. Ağır modelleri bunlar. Bunların jiketleri de şunlar arkadaşlar. Bakın mesela biz son avımızda şununla çok güzel bir tane aldık. Şununla şunu kombinlemiştik. Çok güzel bir kuzu aldık. Ama çok daha büyüklerini de alacağız. Bundan sonra bunlara birazcık ağırlık vereceğim. Burada da ahtapotlarımız var. Savage Gear 3D Octopus. Kaçtan başlıyor? 35 gramdan başlıyor. Bebek boy. Yani bunu arasanız canlı yem yapmak için bulamazsınız ki yapmayın. Zaten yazık günah arkadaşlar. Ben ahtapotun çok iyi bir yem olduğunu bildiğim halde küçük boy ahtapotları sürekli salıyorum çünkü kıyamıyorum onları. 70 gram var, 120 gram var, 185 gram var, 300 gram var. Yani her derinliğe uygun. Özellikle lahos avlarında, pörtlek avlarında, sinarit, trança, fangri mercan avlarında inanılmaz bir yem. Bunlara da sonraki avlarımızda çokça yer vereceğiz. O zaman devam edelim. Burada Savage Gear Needlefish silikon zarganalarımız var. Bakın bu en küçük modeli.
Yok, bunun bir küçüğü yoktu değil mi? Yok yok, aynen. 14 santim 12 gram. Bunu mesela kuyruğunun altına küçük bir üçlü iğne asist yapabilirsiniz. Bakın şurada bir mapa var jikette. Buradan buraya bir asist iğne de çekebilirsiniz. Ama levrek gibi, lahos gibi, sinarit gibi ambarlayarak avlanan balıklarda asist iğne yapmanıza bile gerek yok. Bunlar da lüfer, levrek, aklınıza gelecek bütün avcı balıklarda kullanabileceğiniz. Buradan Vedat İpkin abime de teşekkür ediyorum. Selam gönderiyorum. Şunda çok güzel dev bir kuzu almıştı. Midesinden çıkarmıştık yemi, öyle söyleyeyim. Şunlar son avımda, son videoda görmüş olduğunuz Bozcaada'da çok güzel fangri mercanlar aldım. Iskatarya aldım. Slider dediğimiz, tie rubber dediğimiz bir yem çeşidi. Arkadaşlar bakın şu şekilde. Öncelikle şunun bir özelliğini göstereyim. Bunun içinde çıngırak var. Yani siz duyamıyorsunuz ama ben çok net bir şekilde duyuyorum. İçinde bilye var. Ses yapması için yaptık. Şu gördüğünüz benekler glow benekler. Şu gördüğünüz gold ve orange rengi de, turuncu rengi de ultraviyole, derinde balığın en iyi gördüğü renkler. İğneleri çok keskin ve kibar. Kırmızı balıkların çok kolay ambarlayabilmesi için yapılmış. Bunu ben buradan iple bağlıyorum. Misinayı, lideri gelip direkt şu ipine bağlıyorum. Dipten yavaş sarım yaptığınız zaman bunun bu ayakları şöyle oynayarak geliyor. Balığın dikkatini çekiyor ve balık direkt ayaklara saldırıyor. Yani direkt iğneyi ısırıyor. Şu kafayla işi yok aslında. Bunu parçalayıp ayaklarını koparmaya çalışıyor. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yanınızda varsa karides ya da balık eti ya da kalamar ayağı gibi küçük koku yapması için parçalarda iliştirebilirsiniz buraya. O şekilde de kullanabilirsiniz. Şu alt taraf bizim özellikle turna, sudak gibi tatlı su avlarında kullandığımız silikon yemler. Herkes bilir. Turna avlayan herkes bilir. Savage Gear Cannibal Shad, Savage Gear Cannibal Curl Tail. Bak şu orak kuyruklulara Curl Tail deniyor. Ve bu 3D Blick diye geçiyordu. Bakın bunları levrek avlarında da kullanabilirsiniz. Bunlar çok avcı yemler. Bunları da çeşitli jiketlerle kombinleyebiliriz. Jiketlerimiz burada. Her gramajda, her iğne boyutunda jiket mevcut. Ama dilerseniz başka markalardan da kombinasyonlar yapabilirsiniz. Jiket kombinasyonları. Savage Gear 3D Fry, levrek katili silikonlar, keza burada paketlenmiş Cannibal Shad'ler, Deep Walker'lar. Burası arkadaşlar, burası efsane bir bölüm. Size daha önce kutu açılışı videomda da göstermiştim. Bu pahalı olan 70 gram ağır olan versiyonu. Bir sürü rengimiz mevcut. Bu daha çok yatayda kıyıdan büyük balık avcılarına özel yapılmış. Tabii ki baraküdayı da alır, lüferi de alır ama shore jigging'e alternatif bir, kıyıdan kullanılan jiglere alternatif bir yem tipi. Kalamar zokalarımız, katil, Savage Gear, Manic Shrimp, levrek katili arkadaşlar. Fish Black Minnow silikon yemler var. Bunlar her gramajı, her boyutu kalmadı maalesef. Klipslerimiz ve efsane Savage Gear Sand Eel Pencil. Şu yemin size gerçekçiliğini göstermek istiyorum. Bunlar sinking pencil tipinde, yani gagası yok. Bunu aksiyonu siz veriyorsunuz ya da düz çekiyorsunuz. Şu yandaki Sideline dediğimiz şu holograma bakar mısınız? Çok güzel. İçinde yine ses yapan bilye sistemi var. Kuyruğunda hem üçlü iğne, treble hook hem de single hook'la kombine edebiliyoruz. İki iğnesi çıkıyor. Dilersek buraya da iğne takabiliriz. Kurşun gibi batıyor. Atış erimi muazzam. Özellikle Çanakkale bölgesinde levrek ve lüfer avında çok sükse yapan yeni bir yem tipi. Bunu da burada tanıtmış olalım. Benim en sevdiğim bölüm burası. Mikro yemler, LRF yemleri. Arkadaşlar çok hafif siklet LRF takımlarıyla yapılan avcılığın keyfi apayrı biliyorsunuz. Şu yemi gayet iyi tanıyorsunuz videolarımdan. Savage Gear Gravity Pencil. Bu da Sinking Pencil tipi bir yem. Gagasız. Jig desen değil, rapala desen değil. Değişik bir şey. Yeni nesil bir yem tipi. Slim Minnow jigleri zaten biliyorsunuz. Bakın bu eski paketlemesi bu şekildeydi. Yeni paketlemesi bu şekilde. Öyle bir ambalaj değişikliğine gidildi. Turkish Zebra Mix, kendim tasarladığım, adını koyduğum şu Psycho Splash jiglerin 5 gramdan şu an 14 ve 18 gramı bitti ama bu şekilde Turkish Zebra Mix, Turkish Zebra Mix 2. Bakın paketlemesi bunlarda bile fark ediyor. Değişti sonradan. Herkesin tanıdığı, her balığı tutan katil Savage Gear 3D Vibe Blade metal vibrasyon yemleri. 4 gram, 8,5 gram, 14,5 gram. Daha büyüğünü de yapmayı planlıyoruz yakında. Şöyle bir gösterecek olursam şu büyüğünden göstereyim. Arkadaşlar bunun sırtında 3 tane aksiyon deliği var. Kafaya yakın, ortada ve kuyruğa yakın. Genelde kıyıdan avlanırken ortadaki halkayı kullanıyoruz. Kafayı birazcık eğiyor. Biz çekerken ya da zıplatma aksiyonları yaparken tırırt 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 aksiyon olarak geliyor. Titreşimle ve sesle balıkların dikkatini çekiyor. Eğer tekneden çekerken ya da kıyıdan çok hızlı çekeceksek, genelde tekneden sırtı çekerken kullanıyorum ben. O zaman kafaya yakın takıyorum. Çünkü yüksek süratle orta halkadayken çok fazla kafasını yiyor ve aşırı titreşim alıyor. Şu kuyruğa yakın halkayı ben kullanmıyorum. Onu genelde dikey, ice fishing falan yaparken ya da ne bileyim iskeleden direkt sarkıttınız, direkt dikey avlanırken uygulayanlar var ama ben dikey bile avlansam kuyruğa yakın halkayı kullanmıyorum, onu söyleyebilirim. Savage Gear Sandeel and Slug dediğimiz dörtlü set levrek katilidir. Bakın iki farklı kafası, iki farklı kuyruk tipi. Bu paddle tail, bu da slug tail olarak geçiyor. Bunu düz sarımla da kullanabilirsiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu düz sarım yapabilirsiniz ama buna twitching aksiyonları, küçük jerk aksiyonları yaptırmak daha ya da darting dediğimiz onun aksiyonları aslında birbirine çok benziyor ama değişik isimlendirmeleri var. O aksiyonlarla kullanırsanız daha iyi olur. Bunlar da yedek gövdeler. Eğer silikon hasar görürse, koparsa, yırtılırsa, örnek veriyorum 8-10 tane büyük balık tuttunuz. Yedek gövdesini de kullanabilirsiniz.
Bu da Micro Sandeel. Onun yavruları. Glow'lar bitmiş. Burayı dolduracağız. Stoğumuz da var. Çok hızlı satılıyor çünkü glow rengi. Onun bir büyüğü burada 12,5 santim 23 gram. Buradan hemen karşıya atlıyorum abi. Şurada 16 santim 42 gram, 20 santim 150 gram, 20 santim 180 gram. Bunu bir kere bir pörtlek giridanın midesinden çıkarmıştım, hatırlarsınız. İplerimiz, lider misinalarımız, yani sığdırmaya çalıştık. Muhtemelen bir süre sonra büyümemiz gerekecek. Şöyle ortaya bir raf atabiliriz. Yukarıyı, üst katımıza normalde mutfak ve banyomuz var. Orayı mağazaya dahil edebiliriz. Göreceğiz bakalım, nasip. Şuradan makinalara geçelim. Burada Dam Quick serisi makineler var. Özellikle şu Quick 7 serisi efsanedir arkadaşlar. Yağ gibi dönen mükemmel bir makine. Tabii ki bu şekilde rahat dönen bir sürü model var ama tabii ki segment arttıkça makinenin kalitesi de artıyor. Biz de işinizi görecek her bütçeye uygun malzemeler mevcut. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Kendo Baby Jig'ler uygun bütçeli jig grubu, mikro jig grubu. Usami mikro popper'lar, Savage Gear'ın mikro popper'ları. Şu güzelliğe dikkatinizi çekmek istiyorum. Mikro popper dediğimizde popping nedir? Önce onu söyleyeyim abi. Popping ağzı düzdür. Kamışla şöyle vurdurarak su üstünde şapırtı, ses ve titreşim çıkararak yüzeyden avlanan balıkların dikkatini çektiğimiz bir avcılık şekli. Şu boyuttan başlıyor. Şöyle devasa boyutlara kadar, hatta bunların daha büyükleri bile vardı. Daha sonradan Türkiye'de çok pazar olmadığı için iptal ettik. Bu boyutlara kadar gidebiliyor. Bu da bir popper. Şu da bir popper. Su üstünde avlandığımız VTD aksiyonlu yemler var. Bakın şurada Fujin serisi. Şurada kendi Zero Rice 90F ve 110F. İki tane burada su üstü modelimiz var. Buradan geçiyoruz. Panik pireyler. Küçük boyu var 10,5 santimi ve 13,5 santim. Bunlar eski seri. Bu volüm 1. Bunlar volüm 2 yeni seri. Surf Walker'larımız var. Yine 12,5 santimden başlıyor. 21 santime kadar gidiyor. Şurada Max Stick dediğimiz işte GT gibi, Orkinos gibi, dev lambukalar gibi, dev kuzular gibi büyük balıkları kullandığımız bir yem modelimiz mevcut. Devam ediyoruz. Jerk Minnow'lar. Arkadaşlar Akdeniz'de baraküda avı dediğiniz zaman, Jerk Minnow dediğiniz zaman akan sular duruyor. Özellikle şu limon rengi gece avlarında efsane olduğu için çok hızlı tükeniyor. Ama diğer renkleri de gidiyor. Gündüz ve gece çalışan daha bir sürü rengi var. Mesela benim gece favorilerimden birisi bu. Pinkette, Mirror Ayu ya da ne bileyim gündüz rengi olarak Sardine, Green Mackerel. Şu kaliteye bakar mısınız?
Uskumru rengi. Kendo maket balıklar, Blade Minnow, Seabass Minnow 125 serisi, Haryu 125, Haryu 90 vesaire vesaire. Kendo Guntetsu jiglere geçiyoruz. Benim yine en sevdiğim bölüm. Needle jig. Bakın bu artık bununla çalışmak birazcık kondisyon ve beceri istiyor. 200 gram. Ama bununla da yakında güzel bir balık yakalayacağım inşallah. Semih kardeşime selam olsun. Geçen dev gibi kuzunun ağzında bırakmış bunu. Adrasan'da. 40 gramdan başlıyor. Şu an 40 gramları stoğumuzda yok ama 60'tan başlayarak gidiyor bizde. 60, 80, 100, 120, 150, 200 gram şeklinde Psycho Spread jiglerimiz var. Mesela şu renkler üretimden kalkmıştı. Sardine, French Bone Silver mı bu? Aynen. French Bone Silver rengi ve Yellowback rengi. Yellowback miydi bu? Lemonback, özür dilerim. Lemonback rengi. Bunları tekrardan ürettirdik. Şu diğer renkler zaten çok iyi çalışıyor. Onun dışında burada Slim Minnow Jig serisi. Eski Slim Minnow Jig'ler. Şu gördükleriniz bunlar yeni modelleri. Gördüğünüz gibi çiftli asist iğneli şekilde satılıyor. Efsane. Bunların içinde de çıngırak var. Bunlarda da çıngırak var. Needle Jig'lerde de çıngırak var arkadaşlar. Squish Jig derin sularda işte Lahos, Girida, Fangri Mercan, Trança gibi avlarda kullandığım Squish Jig serisi var. Kokulu kurtlar var. Jiketleri var. Aa, bu arada kim geldi? Gel abi gel. Abi tam senin alanını konuşurken sen geldin. Ne haber abi, hoş geldin. Ömer Baydak abim geldi. Kendisi Belek bölgesinin Antalya'nın en iyi LRF'cilerinden, rekortmenlerinden.
Hayırlı olsun. Selamlar. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoş geldin abi, nasılsın?
İyiyim gülüm. Sen nasılsın? Hayırlı olsun dükkan.
Eyvallah, sağ olasın abi, sağ olasın.
GPS sinyali kayboldu.
Hazır GPS'in sesini duymuşken nasıl buldun bizim dükkanımızı abi?
Google'a balık günlükleri yazdığımda direkt geliyor.
Çıktı. Bu kadar basit, aynen.
Ya balık günlükleri geldi.
Kafa karışıklığı olarak arkadaşlar bizim online mağazamız Mavi Yüzgeç olduğu için insanlar Mavi Yüzgeç yazıyor, çıkmıyor. Google haritalara balık günlükleri yazmanız lazım ya da Instagram balık günlükleri hesabımda adresin altında Google haritalar linki var. Oradan da tıklayarak gelebilirsiniz. Abi bitirmek üzereydik. Beraber devam edelim. Burada kokulu kurtlarımız var. Marukyu, Isome. Bunların kokusu efsanedir. Japonlar yapıyor bunu. Zaten Made in Japan diye yazar hepsinin arkasında şurada. Made in Japan. Bunlar favori silikon kurtlardır. Ve şu da benim favori jiketimdir. Decoy Round Magic Jiket. Bu da Japon markası ama Japonya'da üretilmiyor. Malzemesi Japonya'dan geliyor. Savage Gear'ın Bloody Assist iğneleri her türlü, her ağırlıktaki jigde kullanabileceğimiz 1.0, 1, 2.0, 3.0 diye gidiyor. Bunlar da mikrolar için. Mesela bakın bu Türkiye'de büyük bir eksiklikti. Bunları yeni yaptırdık. Mikro jiglere uygun.
Asist iğneler, kaşıklar vesaire vesaire. Anlatacaklarımız bitti. Çantalarımız var, kamışlarımız var. Herkesi bekleriz Antalya'daki mağazamıza. Burada biz alışveriş yapmanıza gerek yok. Biz sohbet etmeyi, beraber çay içmeyi, bir şeyler anlatmayı da çok seviyoruz. O yüzden hani ben işte durumum yok ya da bir şey almayı düşünmüyorum şu an deyip çekinmeyin. Gelmemezlik yapmayın. Hepinizi bekliyoruz.
Ben çay içmeye geldim. Çay var değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Sana her zaman çayımız var abi. Ayıp ediyorsun.
<laughs> İnce belliden.
Ben burada tekrardan sizin hepinizin huzurlarında Oğuz kardeşime ve Can kardeşime çok teşekkür ediyorum. Burada bizim videolar dönüyor arkada. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelmişken senin kanalını da bir tanıtalım mı?
Olur. Çok iyi olur.
Arkadaşlar Ömer Baydak abimizin de bir YouTube kanalı var.
Sevinirim.
Kendisi %90 oranda kıyıdan ya da kanoyla av yapıyor.
Evet.
Çok efsane yani LRF sikletinde rekor boyda balıklar avlamış birisi. Şuradan Ömer abinin kanalına, şuradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz arkadaşlar bir like atmayı çok görmeyin bize. Abone olmayı unutmayalım. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Allah'a emanet.
Rastgele.